Merhaba arkadaşlar, ben Banu Duraydın. Kısaca kendimi tanıtmam gerekirse, şu an Meksika'nın Querétaro ilinde yaşıyorum. on birinci sınıftayım ve John F. Kennedy adlı bir Amerikan okulunda okuyorum. Ve şimdi izninizle size bu yakışıklıyı tanıtmak istiyorum. İsmi Jakey ve bana kendi okulum tarafından bu hafta için verilen ödevin baş kahramanıydı. Bu iki, bu iki gün boyunca kendisine en iyi şekilde bakmaya çalıştım. Bu arada kendileri azıcık psikopat ve şizofrendir. <laughs> Ve şimdi size ödevi kısaca anlatmak istiyorum. Bu bebek bildiğiniz normal bir bebekmiş gibi davranıyor. Yani bir yerini acıtırsanız ağlıyor, acıkınca ağlıyor, altı pisken ağlıyor, gazı varken ağlıyor ve yani sürekli ağlıyor. Ve sizin buna bir hafta boyunca, yani bir hafta sonu boyunca en iyi şekilde bakmanız isteniyor. Benim bebeğim, yani Jackie, <laughs> aha, Cuma günü dörtte açıldı. Ve pazar günü dörtte son buldu ve benim o süre zarfında normal bir bebekmiş gibi davranmam gerekiyordu ona. Ne saçma ödev, ne amaçlanıyor derseniz aslında bu ödevin güzel amaçları var. Birinci olarak sorumluluk sahibi olmayı öğreniyorsunuz. Yani bir şeyin bütün ihtiyaçlarını gideriyorsunuz. İkinci olarak da aslında genç yaşta bebek edinmenin, yani bebek sahibi olmanın önüne geçilmesi. Buna ben pek katılmıyorum. Çünkü bu bebeğe iki gün boyunca bakan benim jenerasyonumdaki arkadaşlarımın bir daha hayatları boyunca bebek sahibi olacaklarını düşünmüyorum. Yani ben aklımdan bu bebek sahibi olma fikrini sildim. Hatta annem bile torun torun için yaşayan <laughs> biriydi annem. Ve artık pazar günlerin son saatlerine doğru artık ben bebek mebek torun falan istemiyorum demeye başladı. <laughs> Bu ödev geçen senelerde okul tarafından çiftlere veriliyordu. Yani okul tarafından bir kız ve bir erkek random olarak seçiliyordu. Ve siz o bebeğe yanınızdaki kişiyle bir gün boyunca bakmak zorundaydınız. Yani A V M'ye gidebilirdiniz veya atıyorum dışarıda bir bahçede durabilirdiniz. Ben ama bu yıl, yani bizim jenerasyona geldiğinde bu ödev tekli olarak değiştirildi. Yani bireysele dönüştü. Bebeği alıyorsunuz ve bir iki gün boyunca sizde kalıyor ve pazar günü dörtte kapanıyor. Bence böyle daha iyi oldu çünkü tanımadığım, yani yakın olmadığım biriyle yani bebek bakmak pek bana uymazdı. Yılbaşında okul tarafından hepimize bebeği alma tarihimiz kararlaştırıldı ve bildirildi bize. Benim aslında çok daha önceden almam lazımdı. Fakat iki kere ertelemek zorunda kaldım ben. Çünkü iki kere yani babam bizi ziyaret etmeye gelmişti. Bu yüzden erteleme, erteledim tarihimi. Ve sonuç olarak on üç on dört Nisan tarihleri arasında almama kararlaştırıldı. Aslında okulumuzda üç tane bebek vardı. Fakat aa, galiba iki ay önce Tommy'nin öldüğünü öğrendik okul olarak. Jake'nin kardeşi Tommy'nin. Ve okulda taziyesi falan yayınlandı. Böyle herkese e-mail gönderildi. Tommy'nin üzüntüsünü yaşıyoruz diye. Garipti <laughs> yani.
on iki Nisan Cuma günü öğle arasında bebeklerin olduğu yere gittik. Ve yanımda bir tane daha erkek öğrenci vardı benim sınıfımdan. Ve iki tane bebek direkt böyle masanın üzerindeydi ve hangisi istersiniz diye sordu yönet, yönet oradaki öğretmen. Ben tam kız olanı seçiyordum ki yanındaki erkek öğrenci direkt kaptı. Ben dedim ki ben onu istiyordum. O da dedi ki önemi yok, ben seçtim. Ne kadar da centilmen görüyorsunuz. Ben de dedim peki madem dedim, erkek olanı aldım mecburen. Ve oradaki öğretmen bana dedi ki dikkat et, onun bacağı kırık, daha dikkatli davran, yoksa hani daha bir zarar olursa dört bin lirayı ödemek zorunda kalırsın dedi. Ben dedim yani tamam öderiz peki <laughs> dedim. Ve çiplerimiz tanıtıldı. Yani bize bir böyle bir bileklik taktılar. Böyle otel bilekliği gibi, yani çıkartmanız imkansız. Ve bunu bebeğin şuradaki göstereyim çipiyle eşleştirildik. Yani bizim dışında başka birinin bakması da bakmaz, bakamaz yani, yoksa bebek susmaz. Bebekle birlikte bize bir tane biberon, iki tane alt değiştirme bezi ve alt değiştirme bezlerinde de çip var. Bir altında şu an <laughs> alt bezin. Ve bir tane bakım çantası verildi. Bu arada bebek yedi kilogram. Yani cuma günü annemin beni okuldan sonra annemin beni aldığı yola yürüyene kadar canım çıktı. Ve o gün arabada annem bindiğimde böyle bebeği aldı hemen, ah torunum gelmiş diye böyle moda girmişti. Fakat pazar günü artık böyle öldürüvereceğim bunu diyordu. <laughs> Ben iki buçukta okuldan çıktım ve bebeğin bize dörtte aktif olacağı söylenmişti. Hakikaten de dörtte aktif oldu. Böyle dört olur olmaz bebek ağlamaya başladı. Ben ilk seferde çok panik oldum. Ne yapacağımı böyle bilemedim. Koşuşturdum etrafında. Ve hani bebeği susturmak için öncelikle bu çipi artık saati bebeğe okutmanız gerekiyor bunu siz olduğunu anlaması için. Fakat ben bunu da unuttum. O yüzden bayağı bir cebelleştim. Fakat en sonunda susturmayı başarabildim.
Tamam sus artık ya. Daha ilk saat. Ya ne yapabilirim şunun şeyi nerede? Ne? Ne? Oo. Hayatta yüz puan ah!
İlk seferinde ve sonrakilerde yaklaşık olarak yirmi dakika, yani on sekiz dakika ve yirmi dakika arasında mama emdi. El insaf yani. Hatta bazen böyle yiyor, uyuyor ve pış pış diyorum hani ve hani işte gazını falan da çıkartıyorum. Tam uyudu diyorum, pat yine ağlıyor. Ben de koşuyorum herhalde altı değişecek falan diyorum. Altını değiştiriyorum. Ve hani hala değiştirdikten sonra susmadığında şey oluyor diyorum, hani her şeyi deniyorum artık. Biberonu falan veriyorum. Ve hala yiyor. Yani demek ki mama istiyormuş. Yani Ne kadar yiyebilirsin ki daha yani. Ben bir anda obez falan sandım. Obez olanı almışım galiba maalesef. Yani doymadı da doymadı bütün <laughs> hafta sonu boyunca. Ama süt yetmezdi galiba gerçek bebek olsa.
Daha on sekiz dakika geçti. Bebek açılalı. <laughs> Ve ben şimdiden yoruldum yani. Hani gece düşünemiyorum.
Şey on sekiz dakikadır mama yemiyor.
Gerçekten biri de ağlamaya başladı. Bir geçe. Ama düzenek kuramıyor muyuz? Bu, bu biberon'u böyle tut. Ay doymuyor.
Ağlıyor ağlıyor fakat ne zaman istediği şey yerine gelse böyle saçma salak bir gülüş atıyor etrafa. İşte o zaman yükseliyorsun bebeğe, salak çok tatlısın falan diye. Fakat bu sevimliliği maalesef tekrar ağlayana kadar sürüyor <laughs> sende.
Bu dünya on dokuz dakika boyunca emmiş, sonunda doymuş yavrum benim. Çok şükür. Böyle duralım. Heh. Şey yapmadan duralım böyle. Tamam. Hadi ağlamayalım. Susalım. Tıp oynayalım.
Çiçek olur.
Çiçek olalım, evet. Çiçek olalım.
İlk gece yani cuma gecesi çok fazla ağladı. Yani galiba dörtten beşe kadar ağladı. Uykumun arasında bebeği susturmakla uğraştım. Resmen bir sefillikti benim için. Yani lohusalık nedir onu da öğrenmiş oldum ve buradan Allah tüm yeni annelere sabır versin diyorum.
Allah'ım deli mi ne ya? Nedir bu?
Tamam ya. Dur burada. Çocuğu öyle bırakma. Ağız teması etsin. Aa, deli. Senin de böyle. Of ya. Of ya. Yeter. Uyuyacak herhalde artık. Hadi bakalım. Tabii bana. Salak. Ya o zaman yemek yerken niye ağlamaya başlıyorsun? Uyu artık ya.
Bebeği koltukta annemin oturduğu yere yatırmıştım bir kere. Ve annem de hani yerine oturmak için normal bir oyuncak bebek gibi çekmiş bebeği. Ve hani ondan sonra bebek ağlamaya başladı böyle. Ama nasıl bir ağlama, nasıl bir çığıltı. Büyük ihtimal boynunu incitmiş. Ve ben de anneme böyle bir trip attım, kızdım. Ne yapıyorsun sen oğluma <laughs> falan diye böyle. Ve hani Jake'i susturana kadar canım çıktı. Cumartesi gecesi de çok daha az ağladı. Büyük ihtimal cuma günü yerini yadırgamıştı <laughs> oğlum. Ve okul bana dörtte kapatılacak demişti pazar günü bebek. Fakat galiba ikide kapatıldı. Ben de bir mutluluk bir mutluluk anlatamam. Uykunuzun bölünmesi gerçekten iğrenç bir şey. Yani gündüz olsa belki sonsuza kadar bakabilirim bu bebeğe. Ama gece olduğunda hanımefendi kişiliğimden çıkıyorum maalesef uykumu böldüğü için. Hani evlat olsa uykumda, uykumu bölerse çekemem <laughs> yani maalesef. Bu yüzden gündüz ona bakarken gündüz aldığım zevki geceleri maalesef alamadım uykumu çok böldüğü için. Bir kenara atıp ağlasın dursun diyemiyorsunuz maalesef. Çünkü bu bebeği ne kadar sürede susturdunuz, ne kadar sürede tepki verdiniz, yani çiple okuttuğunuz, bunların hepsi bir puanlama kriterleri. En yakın arkadaşlarımdan biri on yedi yaşındaki Koreli Sung Chul, yüz aldı bu ödevden. Yani ben nasıl aldığını bilmiyorum. Galiba bebeği emzirdi falan çünkü başka bir yolu yok bence. Ve benim hele hele annemin bebeğin boynunu kırmasından sonra benim için gayet imkansız <laughs> bir yüz almak. Diğer en yakın arkadaşlarımdan biri Linet. O da on altı yaşında bir Meksikalı. O ödevden altmış aldı ve nasıl aldığı konusunda en ufak bir fikrim yok. Bence bebeğe işkence falan etti yani. Umarım ben de altmış almam ödevin sonunda. <laughs> Bebeğe bir şey olursa dört yüz peso ödemek zorundasınız. Bir ara annem o kadar çok sıkıldı ki kilisenin önüne bırakıverelim dedi. Fakat para cezası elimizi kolumuzu bağladı. Yoksa çoktan çocuk yuvasındaydı bu Jake'i.
Aslında bu bebekler Meksika'da çok ünlü. İnsanlar bunu alıp gerçek bebekmiş gibi davranıyorlar. Topluma çıkıyorlar bunlarla. Bebek arabasıyla gezdiriyorlar, besliyorlar, böyle battaniye falan sarıyorlar. Yani bunları toplumda görmek çok normal. Büyük ihtimal bunu hani bebek sahibi olamayanlar veya olmak istemeyenler, çocuk sahibi olmaya hazırlananlar veya yaşlılar bunu kullanıyor ve sevgililerini bu bebeğe aktarıyor, aktarıyorlar. Bir kere Ölüler Günü törenine gittik ve tören yolda böyle geçit şeklinde olacaktı. Bir tane kadın geldi arkadan, böyle bebeği sarmış sarmalamış vücuduna. Biz de bebeği ver, var diye hani herkes öne geçirdi kadını en, en ön sıraya. Ve tören bittikten sonra anladık ki bebek bunlardan biriymiş. Ve hani hepimiz böyle bir yani garip olmuştuk. Ve bir keresinde de A V M'deydik. Bir tane yaşlı çift köpekleriyle birlikte bebek arabasında bu bebeği gezdiriyorlardı. Yani bunu toplum içinde görmek gayet normal ve çok yaygın. Piyasada oldukça yüksek fiyatlara satılıyorlar. Bizimkinin dört bin, dört bin peso olduğuna bakmayın. on bin pesoya kadar olanları bile gördüm. Ve alıcıları da bir o kadar mevcut. İlk defa bir ödevden kaç alacağımla ilgilenmiyorum. Sadece bittiği için çok mutluyum. Aslında ödevin hani bebeğin bütün ihtiyaçlarını senin gidermen ve hani sadece senin susturabileceğini bilmek veya senin sadece uyutabileceğini bilmek garip bir haz veriyor. Fakat uykusuzluk gerçekten benim için çok kötüydü. Bence bu ödev bana vermesi gereken mesajı verdi. Uzun bir süre boyunca bebek sahibi olmayı düşünmüyorum. Hatta evcil hayvan için bile benim zamanım varmış daha. Yarın okula teslim edeceğim Jake'i ve annemle birlikte gerçekten hiç özlemeyeceğiz. O da yeni kurbanını bekleyecek okulda cuma gününe kadar. Alana şimdiden geçmiş olsun diyorum buradan. Bu ödevden sonra anladım ki bebek bakmak çok zor. Ve annelerimizin hepimizin kıymetini bilelim bence. Ölen annelerimizin hepsi cennetlik. Ben şimdi gidip kendi annemi öpeyim. Şimdilik size hoşça kalın diyorum ve videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.